Dostlarım, ayvamı budayacaktım. Daha doğrusu bunu bir üç dört gün önce ben güzel bir budadım. Ama e, tam da detaylı bir budama yapmadım. Bugün detayına da girecektim. Dedim budamayı da çok merak edenler var. Ona da bir küçük video çekeyim. Bu arada burası, bunlar salat e, fasulyelerin sırıkları. Şöyle çekebiliriz istersen. Yani burası benim tarlamın içerisindeki bir ayva ağacım. Hatta burada böyle salatalıklar, cins cins salatalıklar. Hatta şurayı da çekebilirsiniz şöyle. Hepsi cins cins salatalıklarım. Yani böyle bir bahçenin içerisinde güzel bir ayva ağacım var. Onu budarken size detaylarını vermek istedim. Şimdi ayva ağacının sizden önce yaptığım işlemini söyleyeyim. Mesela şu gördüğünüz yukarı çıkan dalların ben ucunu kestim. Bunlar daha bir gidiyordu. Ama tüm dalların, bakın şuradan gördüğünüz gibi tüm dalların uçlarını yukarıya gidenleri kestim. Neden kestim? Çünkü ağaçlar sürekli yukarıya doğru gider mantık olarak. Uzamaya gider. Güneşe ulaşmaya gider. Boşluk bulduğu anda bu uzamayı sürekli sürdürür. Uzarken de tabii ne oluyor? Böyle incecik bir şekilde uzayabiliyor bu ağaçlar. Bu incecik uzamaya siz budama yaparak müdahale etmezseniz bunu toparlaması kendi kendine beş yılı bulur. beş yılı da geçer. Yani bu ne yapar? Meyveleriniz verir, meyveleriniz sarkar, dal taşımaz ve meyvenin gücü sürekli yukarı doğru çıkmak için e, harcandığı için yan dallara kuvvet vermez, yan dallar gelişmez. Bu da ağaçlarınızın daha e, yaygın bir ağaç olmasını, e, meyve tutulumunun daha çok olmasını engeller. Şimdi uçlarını kestim, iç detayına gireceğim ben. Bundaki olay budamada çok basit. Yapmanız gereken şey, ağacın dört tarafında her yanında dallar olacak. Hiç boş yer bırakmayacaksınız ama her bıraktığınız dal güneş görecek. Ve dal dal üstüne binmeyecek. Mesela nasıl binmeyecek? Şimdi burada bir sola çıkan bir dalımızın yine iç dal, buradan bu böyle gidiyor. Yani şimdi böyle bir durum olursa ne olacak? E bu buradan gidecek, bu da buradan gidecek. Böyle bir karmaşa olmaz. Zaten bu bunun güneşini keser. Güneşi kesilen dal meyve vermez. Verse de o meyvelerin dökülme ihtimali çok yüksektir. Ve böyle boş meyveler olursa diğer güneş gören meyveler de e, yüksek değerli meyveler olmaz. Bunun için ne yapacağız? Bu karışıklığı bir kere ortadan kaldıracağız. Bunu buradan bir aldık.
Şimdi burada bakıyorum. Mesela şurada da bir dal kesmişim. Onu neden kestim? Size onu da anlatayım. Buradaki dal şu şekildeydi. Bu buradan gelip içe doğru gidiyor. Bu şekilde bir durum olmaz. Yani bu zaten buradaki bir e, dalın güneş görmesi de mümkün değil. Bunu buradan kestim. Bunun yanında yine bunların da uçlarını kesmiştik. Şöyle bir bakıyorum. Burada rahatsız edici bir dal bu var. Şimdi her dalı da kesmek zorunda değilsiniz ama budama mutlaka yapın. Niçin budamayı mutlaka yapın? E, ağacınızı rahatlatın ama e, tabii korkmayın da. Diyelim yanlışlıkla fazla budadınız. Abartmayın ama sorun da olmaz. Yani ağaç size yeni dallar verecektir. Ama yine de tabii o güç harcamaması için ağacın doğru dallara doğru enerji vermesi için e, doğru dalları kesmeye çok dikkat edin. Mesela yine burada bu gördüğünüz gibi gelmiş böyle iki dalın arasından böyle geçmiş. Bunu buradan yine alacağız. Şimdi bu gelmiş, bakacaksınız, ileriye dönük de düşüneceksiniz. Yani bu iki yıl sonra ne olur bu ağacın durumu? Büyüdü, beş yıl sonra ne olur? Bunları e, siz ileriye dönük hesaplamalar yapacaksınız. Bu dal gelmiş buraya doğru çok güzel uzanır. Üzerinden bu dal gelmiş, bu da böyle çok güzel uzanır. Bunlara şans vereceksiniz. He, olmadı bunlar da ilerleyen zamanlarda kontrol altında tutacaksınız. Gelişimlerine göre onları da tekrar bir budamaya tabi tutabilirsiniz. Şimdi bu dal buradan veriyor ama buradan içten yine ters tarafa bir dal. Bunu da aynı şekilde buduyorsunuz. Şimdi kontrol ettiğimizde mesela şuradakiler, bunlara hep şans veriyorum aslında ne tarafa gidecekler diye. Bunlara şans veriyorum ama kiminin ne olacağı da başından belli oluyor. Mesela buradan hiçbir şey olmaz. Bunların gideceği yer iç taraf. Bunlar belli. Bunları yine alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yani şu anda bana göre bu ağacın budaması gayet yeterli. Şurada bir kırılan dalımız var. Onu da alayım. Budaması gayet yeterli. Şimdi bu belli bir zaman geçtiğinde, hatta şunu da bunu da ilerleyen zamanlarda değerlendireceğim. Yani ağacı gördüğünüz gibi şimdi nasıl bir ağaç? Ferah bir ağaç. Ağacın her tarafından e, güneş alan bir ağaç ve bu ağacımız henüz bir beş yaşında bir ağaç. Bu daha büyüdüğünde bu dallar sayesinde, bakın şunu da mesela şuradan alacağım. Bunun da ileriye dönük bir artısı, artısı olmayacak bu ağaca. Bu ağacın her dalı e, güneş görür vaziyette. Bu şekilde kendi yönlerine doğru uzayacaklar. Ne olacak? E, güneş gören, her dalı güneş alan ağaç Güzel meyveler verecek. E, meyveler sağlıklı olacak. Meyvelerde dökülme olmayacak. E, hatta şöyle söyleyeyim, çoğu mesela meyvelerim dökülüyor. Budamadan dolayı dökülüyor. Mesela niçin? Güneş alamayan meyve gelişimini tamamlayamıyor. Tamamlayamayan meyve de maalesef dökülüyor. Budama da bir güneş aldırma sanatıdır ağaca aslında. Yani mümkün olduğu kadar bu ağaçta siz fazla dal bırakacaksınız. Ama güneş görmeyen tek dal bırakmayacaksınız. Ya da birbirini engelleyen tek bir dal bırakmayacaksınız. Bu ikisinin ortasını bulma sanatıdır budama. Benim anlatacaklarım sizlere bu kadar. Umarım faydalı olmuşumdur. Bol bol meyveleriniz olsun, mahsulleriniz olsun.